altı Nisan Cumartesi Balık Çobanı ailesi Kenan abi iftara davet etti bizi.
Baba hepsi aynı anda olsa bir kazanda sen
İzmit Sevindikli'ye geldik. Kenan abinin
bir kazanda olsa. Ben istiyorum ki.
burada çok güzel bir yeri var.
Vallahi sen beni sevseydin.
Bu akşam burada iftarı yapacağız. Şimdi hazırlıklar başladı.
O şaşarlardan bir tane alayım da.
Oh oh, Mahmut abi de coşturdun be ateşi be.
İnsülin alıyor. Var mıydı?
Değil mi? Vallahi oh, sıcaklığı buraya geliyor biliyor musun?
Harika oldu ya harbiden.
Var o dışarıda koyarız sonra.
Harika bir yer.
Ola.
Şey mi geldi?
Hop! Duvarı nereye bıraktık? Neye?
Kenan abi sular orada.
Tamam tamam. Vallahi sen beni sevseydi.
Sen beni arayacaktın.
Sıcak yakıyor içeride bazıları.
Evet. Selamünaleyküm. İzmit Sevindikli'deyiz. Recep abi turna yatıyor. Gayet iyi gitti Recep abi. Recep abi rast gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Kenan abi.
Bizde her yol var.
Evet.
Tuzlu su da var, tatlı su da var.
Evet. Kenan abinin mekanındayız.
Şimdi iki, iki, iki buçuk kiloluk bir turna aldık mı değme keyfimize.
Evet inşallah.
Yok abi, şöyle takılı.
Tabii ot, baraj biraz otlanmış, otlanmış.
Su üstünden almaya çalış Recep abi.
Ne yapsan da alıyor ya biraz.
Tabii su üstünden, evet. Murat abi de orada hazırlığını yapıyor.
En kötü o deminki yere gidersin.
Yürü.
Bura biraz daha derin ya, en derin yer orası.
Orada daha kötü, orada atamazsın ya o şeyleri büyüklerde görmüyor musun?
Hiçbir şey olmaz.
Sazana gidiyor şey.
Tamam, sadece.
O otlar var ya.
Arkaya ağaçlara dikkat et.
Kenan abi balığı yememiş, nasıl atsın? Vurdurmadan sarayım bakalım. Dalıyor, gagalıyor.
Dalan
Ee,
Su üstü yok mu? Evet.
Recep'in şeyi ya.
orada baksana.
Kenan abi su üstü yok mu, su üstü?
Bilmiyorum, bu Recep'in şeyi takımı.
Sen ne atıyorsun peki burada attığın zaman?
Ben mi?
He.
Aynı şu rapalarla.
Aynen dalarla atıyorsun.
Şimdi tam bahar ya, ot yükseldi. Küt dediği zaman var ya, öyle bir zevkli oluyor ki.
Haydi Kenan.
Ot çok büyümüş Bahadır.
Tabana dalmıyor herhalde ona.
Dalmasa daha iyi.
Dalayım şimdi o.
Dalmasa.
Şöyle sağla at, belki orada ot yoktur.
Var var. Aşağı gidiyor. Bunda sıkıntı yok.
Murat abi, parmağıma takıldım. Gel abdan sen de. Abi
Atsın atsın oradan atsın. Bu taraf. Yakında sazlık olur.
İşte arası.
Yakında o zaman hızlı saracaksın abi. Yakında hızlı saracaksın Kenan abi.
Şimdi balıkçılar bunu yapacak, atacak, ata burada tıraşlarlar.
Tabii.
Ama şimdi daha yeni sezon, daha iki gün oldu açılalı. Bu hep balıkçı olacak bundan sonra. Kamp yapacak.
Bak benimkiler
Hep turna değil mi?
Bunlar sazan. Sazancılar gelecek buraya. Bir hafta on gün kamp yapıyorlar.
Vay be.
Evet.
O kadar balık var mı peki burada ya?
Var var. Şu an işimiz ot oldu. Şuna bak abi, çocuğun bu şeyi belinden yukarısı ya.
yoruldum diye.
Aa bu da burada.
He, o şeyde
Bak yeşil rapalı yiyor. Bu da şurası.
Malat, Malatya'da birisiyle devamlı balığa gittiği birisi.
Evet.
İlk geldiğimiz yer var ha orası.
Ha ona mı? Durmuş.
Aa bak kayalar, ha bak ha kayaların olduğu yer.
Durmuş durmuş ha. Onlar onlar re- rekabet yapıyormuş onlar.
Yok yok. O adam öyle bir insan ki. Ha, Kenan da gördü. Yani sen ondan önce bir balık tutsan, ondan fazla balık tutsan çıldırıyor.
Allah Allah.
Öyle değil mi? Deli bu deli.
Aha. <laughs> Gördün mü?
Kurbağa.
Pisik ölüsü gibi.
Ee, löp diye atladı. Evet Recep abi diğer aradan atacak.
Bu göl turna yapıyormuş ve levrek yapıyormuş. Sezonda buraya gelip çadır kurup kalıp balık tutuyorlarmış. Kenan abi söylüyor. <clears throat> Şuradan atsana Recep abi. Hadi bakalım, inşallah turnayı alırsın. Evet. Evet, burada ot gelmiyor Recep abi. O senin yeşil rapalayı getireyim mi? Onu alsak iyi olurdu değil mi? Hmm. Evet, hiç ot gelmiyor.
Buraya yollamıştık diye. Onlar işte.
Oo.
Başka yok muydu?
Sen anlıyorsun başkan bu işten ya.
Geliyorum.
Maşallah. Ne pişireceğiz orada iftara?
Vallahi Allah ne verirse tavuğumuz var galiba.
Tavuk var değil mi?
Tabii etimiz var. Sacda kavurmamız oluyor bir taraftan. Salatalar yapılıyor.
Evet, Kenan abinin kardeşi. Kenan abi bizi bugün iftara davet etti. Sevindikli'deyiz. Sevindikli değil mi? Sevindikli'deyiz.
Sevindikli.
Evet. Herkes bir görev yapıyor. Metin abi içeride etleri hazırlıyor. Oh, ne güzel yandı be.
Evet, güzel oldu evet. Meşe odunu da bol burada.
Evet. Odunumuz da bol diyor abimiz.
Oh be. Ceviz kabukları atmışsın içine hemen yansın diye değil mi?
Evet. Tabii ceviz kabuğu onlar da güzel köz yapar.
Evet, bu arada ceviz kabuklarını atmayalım. Böyle her türlü.
Fındık kabuğu, ceviz kabuğu.
Oh ne güzel be. Çocuklar gelin ısının ya. Burak. Evet, Burak da burada. El sallıyor. Evet.
Hacı, bunlar maşallah dedi, ne kadar yaşarsın.
Kenan abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Metin abi. Metin abi kolay gelsin.
Murat abi getirmezdik ya.
Maşallah.
Ya vallahi öyle ya. İnan ki öyle.
Tertip yardım, yardıma ihtiyacın var mı Tertip?
Evet, Metin abi içeride hazırlıkları yapıyor.
Baksana şuna namus. İyi kötü abla alayım da gene. Gene çıkar gerçi de.
Evet evet. Oo ne güzel yanıyor be.
Saat yediye üç geçiyor ki.
yediyi üç geçiyor ha.
Sıcakta da şey
Kenan abi saat yediyi üç geçiyormuş.
Daha var var.
Üçte geçmiyor. Tam yedi benim saatim ama.
Nasıl ısıtıyor ama.
G, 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 Et de bir olmuş Kenan
Ta buraya geliyor Kenan abi sıcaklığı. Ta buraya.
Oo, sahtekar çakır
abi var ya.
Vallahi mı?
geldin ya. <laughs> He?
Etin en iyi yerine de
Kestim taşak.
Elin yanıyor değil mi?
İplek var dağlara.
Ya da bıçakla onu.
Ben çakıyla keseyim dur.
Aa burada. Şaka ha burada bak ha.
Bu aslında bu model.
Ha.
Bunu şeyden aldım yani
Dur acele etme.
Aa yeşilde bak.
pazardan aldım. Hiç kullanılmamış.
Görüyor musun?
Anlayayım anlayayım.
Buraya çay atıyorsun mesela.
Sen şimdi dur Recep.
Bu tarafta su. Buradan çay süzerek buradan.
Bir saniye.
Biraz açma mı?
Bak onun yeri ha burada bir yerde.
Kopmuyor.
Aa burada.
Şimdi bunu habrağa kadar çek.
He?
Çek ha bu kıyıya kadar ha.
Ha.
Ben onu şimdi kitabına uydururum.
Biraz da uzatalım, geri alırız sonra.
Ha.
Ha buradan kes o zaman. Ha.
Ben onu kitabına uydururum şimdi.
Tamam.
Kitabı belli.
Ha. Şimdi bana doğru biraz ver.
Ama buranın Cevdet abi buranın şeyi yok değil mi? Lambası yok.
Bak.
Var var. Şu uzatmayı.
Onu sen ayarla onu habire.
Recep abi şu uzatmayı yapacağız.
Var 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 var.
Uzatma var, o ayrı da.
Tamam.
O fişi yerine sok.
Pide, pideyi koy o senin uca.
Bir daha şurada şey olacak bak ya.
Hamur mu olmuş?
Hamur olmamış da
Ha bunun fişini şeye sok.
olmaya dönmüş mü abi bunlar?
O bunu ayarlayalım Muhammed.
Yok ya, ya dışarı.
Şu, şu hamur olmaya dön.
Masanın üstüne alacağız onu çakır.
Ee, hadi işte.
O kabloya sarsın onu.
Isıtırız onu sonra sonra.
Kabloya sarsın onu. Ay yandı o zaten.
Yandı da şey yapma.
Şimdi söndürelim onu dur.
Bunun dibine yanaşalım yani.
Cevdet, ha bunu habrağa mı
Ha yanına mı koyalım?
He.
sararsınız?
O zaman he he. Oraya bir tur dola onu Recep, tamam.
Böyle dört kişi
Dur şimdi ona bakayım. Burası bak bir, iki, üç kişi aşağı.
Düşmesin.
üç, altı, yedi.
altı.
Kafa yedi.
O Açarsak aralara şey koyarız.
sekiz, dokuz.
on iki.
He. O direkt örtüyü yuvarlayan.
Cevdet abi çocukları buraya alırız, rahat rahat yerler.
O üst var mı son?
Yok yok, o yıkandı.
O kayıyor.
Rengi öyle.
Kayıyor.
O üsttekini al.
Ama kabloda bir döndürsene üstünden.
Onu şey yetiyor mu?
Evet, iftar hazırlıkları hızlı bir şekilde yapılıyor. Yarım saatimiz kaldı.
Çek oğlum biraz bu boşluğu al.
O masanın üstünden bu yana geldi. Masanın
Bardakları tabak
Şimdi yavaş yavaş onlara geçiyoruz.
Ha, öyle kalsın.
Evet, Cevdet abi el attı şimdi.
Yok, ayarlayacağım, gideceğim, gideceğim, işi var onun. Şeyi alayım geleyim de tepsi alayım.
Recep havluyu sıkıştıramadın sen ha şimdi.
Sivit'in olduğu şey nerede?
Ne oğlum? Poşet mi? Nereye getirdim ben onu oğlum? İçeri bir bak içeri. Ya masa hemen girişte orada sağda olacak.
Recep, bura olmadı. Bura sıkı olacak.
Çakır aha. Sıfır.
Ha. Şimdi onu al.
Adamsın sen Çakır.
Kömürü getiren mi lan?
Şöyle aşağı abi.
Kömürü getiren mi? Ya kömür diyorum hiç mi atmasak ha? Bayağı köz var.
Ben de bence de. Hiç gerek yok.
Zaten meşe odunudur o.
Aynen. Meşe odunu.
Tabii.
Kömürün kralı.
Ne güzel yanıyor be.
Ondan yapıyorlar zaten onu ya.
Harika yanıyor değil mi?
Tabii canım.
Sıcaklığı da buraya geliyor. Aman Allah'ım.
Adam adam pişiriyor değil mi? Abi incelerden daha
Daha atma. O köz olana kadar sen zamanın geçer. Mahmut aşkarını koyacak mı oğlum?
Nasıl?
Aşkarını koyacak mı içine?
Buna hacım Hacı şey katma dedi buna tuzdan
Yol arkadaşım.
Acı- acı biber katmayacak
başka. Yani Yok. Yerken isteyen istediği gibi bir şeyler.
Ee, daha iyi.
Yiyen olur, yiyeme, yeme.
Tabii doğru.
Acı yiyen olur, ta, isteyen olur, istemeyen olmaz. Bilmiyorum.
Doğru, mantıklı. Değil mi Çakır amca?
Baharatımız, her şeyimiz var Allah'a şükür. Şimdi yapacağız. Bir posta kanat yaparız. Sonra butumuz var burada.
Oh maşallah.
Bu masaya
Ha, çocukların olduğu yeri sonra şey yaparız.
Bizim bahçeli nerede ya?
Bahçeli arabayla mı uğraşıyor?
Elinle at, elinle. Bu top.
Tamam. Karıştır.
Demiri falan ayarlayalım mı? Bakalım. Az kaldı, yirmi dakika kaldı.
Burada pis olmaz ya.
Ha?
Pis olmaz. Yap.
Yok, poşette zaten de.
Bir soğan vururuz ona.
Ben şimdi bunu bir ateşte.
Değil mi?
Tabii ateşte de bir dağılayım onu.
Soğan da mikrobunu alır onun. Ee, tamam ona daha mikrop mu kalır be?
Hiçbir şey.
Biz de öyle yapıyorduk. Soğanı da bir vuruyorsun pıtı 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 pıtı, bütün şeyini alıyor. Pantlamışlar Cevdet abi.
Yırtayım mı abi?
Yırt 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 yırt. Ya. Üstten doğru yırt. Onu alttan üstten bantlıyorlar ya.
He.
Bizim aslında bir tel fırça da vardı değil mi Cevdet buralarda?
İki kişi bir tabak, iki kişi bir tabak yaparız, iyi olur.
Tabii tabii.
He.
Harika bir gün. Hazırlıklar hızlı bir şekilde devam ediyor.
Bir şey anlatıyorsun. Sen ne diyorsun? Bir şey bana ne oldu? Hemen oradan bir giriş yapıyor.
Soğan var mı Mahmut?
Cevdet abi bak şurada bant var bak. Şu bantı al. Bak şurada bant var.
He, var mı?
Sakın hemen var mı, var mı soğan?
O bantı sök.
Yok, şunu silmek için diyor.
Heh, o bantı koparttım, açılır o.
He.
Yoksa bunun içine mi attıracağım soğanı?
Oo. Menü zengin Cevdet abi be.
Süper. Allah olmayanlara da versin.
Amin.
İkisini de sildin mi?
İkisini de sildim ben.
Tamam.
Tertip, tertip bereketli olsun.
Sağ olasın.
Evet, tertip. Yardıma ihtiyacın var mı tertip?
Yo. Biz vakit geçiyor, zevkle yapıyoruz işte.
Aslan tertibim ben.
Altı.
Evet, Balık Çobanı ailesi bugün Kenan abideyiz değil mi Cevdet abi?
Evet.
İftara davet etti bizi. Oh maşallah. Maşallah. Olmayanlara da versin.
Gerçi karışık yapmış bunu.
Aha ağzın açık geldik. Niye?
altı Nisan
Lan helal olsun sana Çakır.
Cumartesi
Çakır'la gelip gidiyoruz buraya.
Kenan abideyiz. Sevindikli'deyiz.
Biz oraya doğru gidiyoruz.
Cevdet abi tatları hazırlıyor.
Ya ağzımız kapalı oraya diyoruz giderken ağzımız açık olacak yani oruçta oruçta.
Doğru söylememişim. Ağzımız bir şey yiyeceğiz diyemiyor.
Kapalı tabii. Yiyemiyor tabii, doğru.
Ben de dedim niye kimseye söyleme.
Aç karnına gez gez olmuyor.
Ma maşallah gene hacım iyi dayanıyor.
Ben dedim
Ac, acayı oynamaz.
Bahadır abi dedim niye ben kimseye söyleme. <laughs> Niye?
Evet.
Şimdi benim hanımın dedesi köyün hocasıymış.
Tavuklarımızı diziyoruz.
Köyün ilim yani şey ya yani.
Metin abiye doğru gidiyorum. Metin abi de mutfakta hazırlık yapıyor.
Evet, Metin abi de çorbayı, eti meti her şeyi hazırlamış maşallah.
Çakır! Otur masaya, otur.
Evet, Muhammed.
Ha içeride var. Kenan'a söyle. Girişten sen odun yardın ya orada.
Mahmut abi yok mu?
Ramazan'dan bu tarafa iftar sigara içtik.
Mahmut da var. Mahmut da yok mu? Mahmut çakmağın nerede?
O da otlakçılığına Seviye var ya tam yani ha, öyle fazla şey ateşe de yakın değil.
Oo. Oo. Onu ister yukarı alır, ister aşağı alır.
Biliyorum biliyorum yerleri var.
Belki birazdan aşağı bile alabilir yani.
Sistem güzel ha.
Çok güzel ya.
Abi et kavurma.
Et kavurma. Oh oh Metin abi.
Anam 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 anam.
Maşallah devrilmesin aman aman var ya aman.
Bilmiyorum ki. Hiçbir kömür atmadım.
Başına kaza gelmesin. Çocuklar başında nöbet tutun bunun. Düşmesin.
Ne yapayım deyince
Bu mu? Yumurta üzeri yumurtalı.
Ha.
Oksitlenmiş su.
Oh.
Mahmut abi burayla işin var mı?
Gençlere ha.
Çocukları sofrayı kuralım da.
Etini al abi sen.
Ya buraya da alırız. Burada masa var ya.
He.
Onlardan ben ön tarafa alabilir. Sadece bir tavukla ikisi bana lazım. Biraz onlardan ısıtayım istersen. Şeye, tavukların üstüne koy ısınır.
Recep abi ısıt. En son.
Tertip.
Ha.
Onun birini közlerin üstüne atacağız.
Ah.
Şimdiden hele dursun.
En son.
En son.
Tamam.
Yanıyorsun Fuat abi. Oruç tutmayanlar bir başlasın.
Çöp, çöp var mı abi?
Tamamdır.
Çöp. Ben başlıyorum. En son şey al kenara bir yere koy.
Muhammed o yanmaz değil mi?
Ee, sen
Ne abi? O mu bu yanmıyor?
Efe.
Onun yanma şansı yok. Kısık ateşte ne?
Yazıhanede o sandalyenin sandalye orada.
Evet, Recep abi de çaya el attı. Baktı olacak gibi de çayı da ben halledeyim dedi.
Yerle yerle.
Çay demledik mi Recep abi?
Yerle yerle yerle.
Yok, suyu kaynatıyoruz da onunla demleyeceğiz hemen. Sofraya otururken
Aynen öyle. İş oraya kalsın değil mi Recep abi? Evet, ızgarayı Mahmut abi aşağıya almış. Aşağısı daha hızlı pişiriyor.
Kademe kademe. Ezana yaklaştıkça kademeyi düşürdük bak.
Oo, o pişer be Mahmut abi. Biz yerken bu, bu kendi bile pişer ya.
Pişer. Her türlü pişer aynı.
Hiç aceleye bile gerek yok bence. Ağır ağır daha güzel pişer.
Tabii.
Üstü alacaksın değil mi birazdan?
Bunu da şeye bırak geçerken.
Şimdi köz azalacak, iş dengeli olacak zaten. Gitgide köz düşer. Ateşle yaklaşma.
Kanat değil mi bunlar?
<laughs> Kanat.
Kanat. Evet.
Kanat but karışık o. Bu da pirzola.
Kanat but karışık. Burada da pirzolamız var.
Evet Cevdet abi hazır her şey.
Mükemmel.
Balık Çobanı ailesi olarak Kenan abinin.
He. Bugün, Evet, bugün balık yerine tavuk, et. Orayı da çektin mi Ali Bey?
Çektim.
Evet.
Kavurma.
Süper. Süper.
Sevindiklideyiz değil mi?
Sevindiklideyiz. Güzel bir bahar havası. Güzel bir akşam.
Ya Mahmut.
Herkese iyi iftarlar diliyoruz.
Evet.
Mahmut. Sen bu işi bilin ya.
Biliyor musun?
Lokantada böyle pişiremez.
İyi oldu değil mi ha?
Tabii canım, güzel oldu. Yaparsın da olmaz mı ya?
Ali gerçek.
Yaparsın da olmaz mı değil mi Cevdet abi?
Yakından abi.
Oo maşallah. Oy oy oy. Tam kıvamında harbiden. Evet Mahmut abi, pideyi de ısıtıyorsun bu arada.
Aynen öyle.
He?
Pidelerimiz fırından çıktı gibi olsun.
Ya sen var ya bu işi biliyorsun ya.
Recep illaki diyor ki sıcak yiyeceğim.
Evet.
Sıcacık yesin.
Tamam alsın daha iyi. Hamle çok oldu.
Oo. Mahmut abi o pişti biliyor musun? Biz çorbalarımızı içerken o pişer ya. Değil mi?
Şimdi uzak zaten.
He, o kendisi pişsin orada.
Kafasına göre takılır.
Öbürsünü alır şimdi, onu alır, şunu koy.
Kabı daha büyüyecek Recep. Bırak onu. Ben bunu alayım. Buna da hemen koy altına dolsun.
Abi ya bizimkiler bir harika ya. Herkes maşallah her şeyden anlıyor ya. Değil mi Murat abi? He?
Evet. Cevdet abi. Sofraya geçin abi. İki dakika var. Çorbaları dolduralım.
Evet, çorba, çorba servisi.
Evet, ezan okun yaklaştıysa ben çorba servisini yapıyorum arkadaşlar.
Evet.
İki dakika var.
Evet.
Tamam.
Sen istersen buraya geç. Sen... Olanlar masaya otursun.
Çocuklarınki önce bitsin hacı.
Evet. Herkese afiyet olsun. Balık Çobanı ailesine afiyet olsun. Misafirlerimize afiyet olsun.
Balık çorbası. Balık, tavukları koyma.
Çakır amca.
Mahmut sen ne istiyorsun?
Al.
Sen beni tanıdın mı Çakır amca?
Az fotoğraflarını çekmedin değil mi?
Vallahi
Tepede bir tane fotoğrafçı var.
Nerede?
Tepede. Kiraz Tepe'de.
Camiye giderken önünden geçiyor eczanenin yanında.
Hatta gelmişsiniz. Hatırladın mı?
Tüfekler şeyler için çek.
Ha, oyum ben. <laughs> Ben seni tanıyorum.
Kaç kişi?
Doldur baba.
Tüfekleri ruhsat için girip çektirdim.
Anladım anladım. Şimdi anladım.
Hatırladı.
İlla ki de gördüğüm birisi ama diyorum.
Nerede?
Öks, Öksür abi, Öksür abi.
Evet, Allah uzun ömür versin. Başımızdan
Ezan okumaya başladı.
Okundu mu?
Evet.
Afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.
Evet, afiyet olsun. Gençler afiyet olsun.
O kadar beklediniz.
Neyse. Oradan bir tabak ver de amcaya ben salata vereceğim ya. Ha bir zahmet.
Evet. Bize afiyet olsun.
Kağıtı verin buna. Al, tamam.
Tamam hadi sen.
Cenab-ı Allah insanın neşesini bozmasın.
Amin.
En önemlisi moral.
Moral bitti mi insan biter değil mi?
Strese hayır.
Çakır abi niye yaşadı bu kadar? Moral
Maşallah. Allah uzun ömürler versin.
Amin.
seksen bir yaşındayım.
Maşallah.
Şimdi gören beni hiç seksen bir yaşında demez. Ya.
Bayağı horana bakarsan altmış altmış üç.
Horan artık o horan değil de yani bir şey.
Baktım yok, babam kadar oynarsın sen de.
Bunu yaptığını kimse yapamaz.
Güzel mi oynar baba?
Babam mı?
Oo. Kurucusu. Oranın kurucusu.
Bıçak oynaması şeyi. O.
Nar oldu kuzu bunlar. Ay güzelim be. Şuraya bak ya.
Sen bunları içtin mi?